Berke, bu sene tatile gidecek miyiz?
Hayatım biliyorsun uzun yolculuk bebeğimiz için uygun değil.
Biliyorum ama biraz deniz, biraz güneş bebiş için de iyi olurdu.
Aslında uçakla en uzak yere bile bir saatte gidiyorsun.
Olmaz Berke, ben yirmi sekizinci haftaya girdim. Uçak tehlikeli.
Evet, doğru söylüyorsun hayatım. Ya seni ben havuza götürürüm, olmaz mı?
Olmaz Berke. Ben deniz kenarında oturmak, gün batımını izlemek ve bunların güzelliğini bebeğime anlatmak istiyorum.
Ya esasında şey diyeceğim hayatım ya, böyle evde oturup bunları anlatsak bebeğimize. Ha? Nasılsa görmüyor şimdilik.
Ha, yani bebeğim doğmadan ona yalan söylemeye başlayalım, öyle mi Berke?
Yok hayatım yok. Doğru ya, çok tabii saçma saçma çok saçma. Onu bir düşünelim o zaman. Ne yapabilirim? Aa, buldum. Vallahi buldum. Tatil çaresini buldum. Hem de Bodrum'da.
Yahu ben sana uzun yola dayanamam diyorum. Sen bana on bir saatlik yoldan bahsediyorsun Berke.
Hayatım her gün bir saat yol yapacağız.
Ee?
E'si şöyle. Ya bir saat yol yapacağız, duracağız. Durduğumuz yerde bir gün tatil yapacağız. Ertesi gün tekrar bir saat yol yapacağız. Duracağız, bir gün tatil yapacağız.
Berke.
Ertesi gün tekrar...
Nereye varmak istiyorsun?
Bodrum'a varmak istiyorum. Her gün bir saat yol yapıp on bir günde Bodrum'a varacağız. Hem de on farklı şehirde bir gün, bir gün, bir gün tatil yapacağız.
Mecburen dönerken de aynı şeyi yapacağız değil mi?
Tabii hayatım. Yani bebeğimizle sana bir saatten fazla yol yaptırmam.
Allah aşkına Berke, yani bir gün Bodrum'da tatil yapacağız diye yirmi gün yolculuk yapacağız, öyle mi?
Çok saçma değil mi ya? Çok saçma.
Tamam Berke, ben tatil matil istemiyorum. Kalk anneme gidelim.
Tamam. Hadi hayatım kalk gidelim. Sakin ol. Hadi hadi. <laughs> Müthiş. Tek kelimeyle müthiş oldu bu yazlık olayı.
Çok sağ ol babacığım. Tam zamanında imdadımıza yetiştin.
Niye?
Ya bu hamile halimle tatile çıkmak korkutuyordu beni. Yani yola falan dayanamam.
Ee, babamın tuttuğu yazlık bu kadar yakın olduğuna göre yol sorunu değil mi? Olmaz artık. <laughs>
İşler iyice çığırından çıkıyor. Hadi söyle Haluk.
Senin sayende torunun da ben de deniz ve güneş göreceğiz. Yani o göremeyecek ama hissedecek.
Ha, bütün sülale yetmedi, doğmamış torunuma bile rezil olmak üzereyim. Haluk mutfak.
Nereye damat?
Baba, sen lafını unutma, ben bir su içip geliyorum. Alo. Ha Nihat Bey, ben Haluk Çetinoğlu. Hani fikrimi değiştirmiştim ya. Ee, şimdi yine fikrimi değiştirdim. Ee, on iki ay üzerinden tutmaya karar verdim. Anlamadım. Şimdi sekiz yüz veren mi var? Bana bak, beni oraya getirtme. Gelirsem kafanı kırarım. Bizde de usul böyle.
Ah. Yok, senin iş yerine getirmene gerek yok. Ben sabah erkenden gelir yedi yüz liradan imzalarım kontratı. Hadi görüşürüz.
Haluk'cum ya, sen deminden beri bir şeyler söyleyecektin. Aslında biz seni konuşturmadık. Ne söyleyecektin?
Evet ya, hiç konuşturmadık seni.
Vallahi unuttum.
Damat o kadar da lafını unutma dedik, yine unuttun.
Ha hatırladım hatırladım tamam. Şey diyecektim. Ee, ben de diyecektim. Ee, ta- tatil ayarladım mı? Böyle ayarlarım diyecektim. Yani tatil bizim işimiz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.